Kadrolarla artık derbiye ufak ufak girelim Sinan abi.
Şimdi derbiye girelim. Tabii derbi farklı bir şey. Yani şimdi bak, iki takıma şöyle bir fotoğrafına baktığın zaman sıkıntılı bir Galatasaray, sıkıntılı bir Fatih Terim, yönetimle arasında sıkıntılar. Bir tarafta da bakıyorsun her şey dört dörtlük, 10 numara 5 yıldız bir Beşiktaş, değil mi?
Evet. Aynen.
Hiçbir sıkıntı yok.
Aynen.
Yönetimde bir sıkıntı yok, Sergen Yalçın'da bir sıkıntı yok, takımda bir sıkıntı yok. İstediğine yakında, istediğine de yakında hemen hemen kadrosu da belli.
Evet. Sinan Engin kalktı ayağa.
Şimdi
Kadrolar.
kalecilere baktığın zaman, gel bana şöyle yaklaş. Kalecilere baktığın zaman Onurcuğum, sen de gel şöyle.
Geleyim.
Şöyle karşıma gel.
Hemen geldim.
Kalecilere baktığın zaman hemen hemen iki kaleci de aynı ayarda diyebiliriz.
Okan versin.
Yani ikisi de. Belki Okan biraz daha tecrübeli olabilir ama ben Ersin de Okan'dan aşağıda görmüyorum. Şimdi Galatasaray'ın en büyük şansı neydi yıllarca? Hep Muslera'ydı.
Evet.
Muslera varsa diyorsun bir puan cepte derdik, değil mi?
Aynen.
Şimdi savunmaya baktığın zaman Galatasaray'ın daha az gol yediğini görüyoruz, değil mi? Galatasaray savunması daha az.
Evet. Gerçi son 6 haftada Beşiktaş sadece 2 gol yedi.
Ama genele baktın mı herhalde Alanya, Galatasaray galiba en az gol yiyen takım ama bir de düşün Muslera olmadığı halde yani.
Genele bakarsak Galatasaray. Evet. Bir de Muslera olsa demek ki
Galatasaray'ın savunmasına baktığı zaman daha istikrarlı gibi görünüyor.
Linnes'in yerine Şener'i tercih edecek olması büyük ihtimalle Fatih Terim'i şaşırttı mı?
Şener son maçta iyiydi. Yani olabilir. Hocanın o antrenmanda kendi düşüncesidir. Yani Şener'i daha diri görmüştür. Daha kuvvetli görmüştür. Ondan dolayı olabilir ama şimdi bu takım bu maçın Fenerbahçe derbisini hatırla. Ne dedik? Orta sahası iyi olan, orta sahası ağır basan maçı alır dedik.
Heh.
Fenerbahçe'nin orta sahasından üstünlük kurdu. Deyim yerindeyse ağırlığını Beşiktaş'ın orta sahası koydu. Maçı aldı orada.
Evet.
Kimdi favori? Herkes Fenerbahçe'ye gösteriyor.
Fenerbahçe'ydi. 6-7 eksikle gitmişti Beşiktaş.
Ama bir bakıyorsun neydi o zaman? O zaman Mensah vardı galiba, değil mi?
Hı hı.
Orta sahada Oğuzhan yoktu.
Evet.
Fizik olarak daha kuvvetli bir orta saha kurmuştu o zaman Sergen Hoca. Bugün bakıyorsun Oğuzhan'ı deniyorlar. Şimdi bu maçın iki tane kilit oyuncusu var Beşiktaş tarafından. İki tane oyuncu eğer İyi oynarsa, yani iyi oynarsa derken kapasitelerinin %80'i %90'ına yakın oynarsa Larin'le Abubakar mutlaka Galatasaray'a gol atarlar.
Mutlaka ikisinden birinin golü var diyorsun.
Mutlaka gol atarlar. Abubakar Larin'le ikilisi Luyindama Marco ikisine kart da gösterebilirler.
Evet.
İkisine kart da gösterebilirler. Yani
Ki kart görmeye meyilli iki oyuncu.
iki de kart görme, iki stoper kart görmeye de meyilli. Çünkü ikisi de kuvvetli, hızlı, agresif.
Ve formda.
Ve çok formda ve hızlılar.
Aynen.
Abubakar da hızlı, Larin de çok hızlı.
Hı hı.
Cezal da son derece çok iyi asist yapabilen ama kavga eden, dövüşen değil. Ayağındayken topla çok son derece akıllı, zekalı, çok iyi top kesebilen bir oyuncu. İkisi defansın arkasına koşular atacaklar. Muhtemelen yani Larin muhtemelen Şener'le eşleşecek. Görüntü öyle.
Hı.
Öyle görülüyor. Şimdi iki takımın da bekleri Rıdvan olsun, Rozier olsun çabuk, hızlı gidiyor. Burada Saracchi da hızlı, Şener de hızlı. Yani oyuna çıkan.
Evet.
Oyuna çıkan. İki takımın da ön libero dediğimiz yerde Josef'te iki tane çok iyi oyuncusu var. Taylan.
Doğru. En formda iki ön libero diyebilir miyiz ligde?
İki. Türkiye'nin şu an en formda iki oyuncusu Taylan'la Josef. Çok net diyebiliriz.
Aynen.
Çok. Şimdi Galatasaray'da
Yumuşak mı kaçar biraz Sinan abi? Şu orta saha.
biraz daha yumuşak bir orta sahası var gibi görülüyor.
Nasıl sertleştirebilir orayı?
Fizik olarak yani ne yaparlar? Nasıl? Becerisiyle.
Ömer Bayram mesela belki.
Oyun. Yok. Oyun becerisiyle. Teknik becerisiyle.
Ha.
Yani şimdi Arda, Feghouli, Emre bunlar top ayağındayken çok iyi oyuncular.
O şekil.
Top ayağındayken, Belhanda.
Hı hı.
Bunlar ayağındayken. Ayağındayken, top ayağındayken, hücumdayken işi bitirirlerse bitirirler. Bitiremezlerse defans yapmak, biraz onlar çok defans yapmayı sevmiyorlar.
Hı hı.
Şimdi Abubakar'la Larin ikisi iki etkili oyuncu. Şimdi Beşiktaş'a bak, dikkat et maçlarına. Rakip ceza sahasında Atiba'ya bakıyorsun. Orta saha mı oynuyor, santrfor mu oynuyor? Buralarda.
<laughs> Aynen 10 numara gibi oynuyor.
Hep kale sahasının içinde yani.
Aynen.
Hep önderde giriyor. Aynı şekilde Oğuzhan'ı koymuş. Yani Sergen eğer Oğuzhan'ı yarın oynatıyorsa kesin galibiyete farka gidiyor.
Ha.
Yani ve galibiyete yani oyunu tutuyuma değil. Şimdi Hatay'da nasıl oynadı? Daha defansif bir orta sahayla oynadı değil mi? Dikkat edersen.
Necip'le.
6-7 tane hem de orta saha defansif yani stoperlerle beraber saydığı zaman 5-6 tane defansif oyuncuyla oynadı.
Evet. Doğru.
Şimdi burada yarın Sergen Yalçın kazanmaya, gol atmaya, goller atmak için Oğuzhan oynatıyor. Oğuzhan ne yapsın? Abubakar'la Larin'e araya aynı cezalı. Yani İki takıma baktığın zaman kadro olarak hemen hemen eşit.
İki kadroda eşit diyorsun.
Eşit. Kalite olarak eşit.
Peki yedek olarak kim daha avantajlı?
Şimdi ama bak söylüyorum.
Mesela Beşiktaş'ta N'Koudou hamlesi olabilir.
Şimdi Arda'yla şimdi Arda çok iyi ama ne o Diagne ne yapacağı belli değil.
Diagne.
Soru işareti. Ama Abu öyle değil. Ha Abu. Şimdi Abu şeyde oynadığı gibi, Alanya maçında oynadığı gibi oynarsa hikaye.
Ha, olmaz.
Ama Fenerbahçe maçında gibi oynarsa Marco ile Luyindama'nın işi çok zor. Tutmakta zorlanırlar.
Evet.
Yani kart görürler, faul yaparlar, kart alabilirler. Yani onun için bu iki oyuncu Galatasaray'ı yıkacak iki oyuncu bu.
Beşiktaş'ı yıkacak oyuncu kim olur?
Burada da yıkacak oyuncu Arda, Feghouli, Belhanda.
Ha.
Onlar önemli. Emre zaten iyi oyuncu.
Feghouli Rıdvan'a karşı mesela tecrübesini konuşturabilir mi?
Abi Rıdvan çok çabuk oyuncu. Rıdvan öyle kolay çalım yiyen bir oyuncu değil. Rıdvan çok atletik, çabuk bir oyuncu.
Pelkas'ı fena durdurmuştu mesela.
Çabuk oyuncu. Rıdvan öyle kolay çalım yiyen bir oyuncu değil.
Fenerbahçe maçı. Evet.
Çok kolay çalım yiyen bir oyuncu değil. Onun için burada kilit oyuncu ben bu Larin'le Aboubakar'ın formu.
Hı hı.
Burada da aynı şekilde Arda, Belhanda, Feghouli bunların performansı. Çünkü Feghouli soru işareti. Kaç haftadır oynamıyor.
Evet.
Belhanda da ne yapacağı belli değil. Bunların performansı Arda'yla.
Peki Oğulcan bayağı formdaydı Galatasaray'da.
Bu oyunun kilit.
Bu derbide
Şimdi Feghouli geldiyse oynamaz Oğulcan.
Feghouli geldiyse oynar diyorsun.
Feghouli oynar. Yani Feghouli oynar. Normalde Oğulcan hamle. Hamle yapacaktır Oğulcan'la ama kadro olarak baktığın zaman eşit. Beşiktaş biraz daha ağır basıyor. Hücum attı.
Hücum attı.
Bu da Aboubakar'la Larin'den kaynaklanıyor.
Evet, ligin en golcü iki oyuncusu toplam.
Şimdi fizik olarak istenilen duruma Arda yavaş yavaş geliyor. Yavaş yavaş ama daha tam değil.
Evet, 70-80 dakika çıkarıyor artık.
Gelecek ama iyice gel. Ama yapıyor. Ama yapıyor. Oynuyor, oynatıyor, atıyor, attırıyor, asist yapıyor. Takımı yönetiyor. Takımı yönetiyor. Ben Beşiktaş maçlarına tabii geçen hafta sen sordun. Ne dedim? Beşiktaş 3-1 kazanır dedim. Yani ben yine Beşiktaş'ın, ya derbi bu. Derbinin favorisi genelde hep kaybetmiş derler. Tamam mı?
Evet.
Ben Beşiktaş'ın kadrosuna güveniyorum. Çok anormal sebepler olmazsa, yani
10 kişi kalırsın bir anda mesela.
hakem 10 kişi bilmem ne olmazsa ben Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum.
Dünyanın en iyi, son 10 yılın en iyi iki hakeminden biri seçilen Cüneyt Çakır'ı yönetiyor.
Cüneyt Çakır'ın Beşiktaş Galatasaray şeyine baktığın zaman Beşiktaş'ın daha az galibiyeti var. Galatasaray'ın daha fazla galibiyeti var. Beşiktaş'ın daha çok kırmızı kartı var. Galatasaray'ın hiç kırmızı kartı yok, sarısı var. Cüneyt Çakır'ın da işte nasıl yöneteceği soru işareti.
Evet.
Meçhul. Yani inşallah her iki takım da maçtan sonra hakemden yakınmasın. İnşallah yakınmaz.
İnşallah.
İnşallah ama baktığın zaman şu an benim gördüğüm, daha formda, daha hazır olarak gördüğüm Ama ben Aboubakar'ı buraya koyayım.
Ha, o zaman
Cagney'i buraya koyayım. Tamam mı? Derim ki Galatasaray daha ağır basıyor derim. Çünkü burada ben santrfor farkı var.
tabii o zaman işler değişir.
Ben Aboubakar'la Larin'e yarın çok güveniyorum. Burada da Arda'yı da Feghouli, Emre bunlar da iyi formdalar onlar ama bu daha ağır basıyor buranın. Orta sahası hücum hattı.
Evet.
Daha ağır basıyor. Onun için yani ben Beşiktaş'ın bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş'ın bu maçı kazanacağını düşünüyorum.
Fatih Terim mi Sergen Yalçın mı? Form durumuna göre şu anda.
Şimdi Fatih Hoca'yla teknik olarak ya şimdi Fatih Hoca sıkıntıları var.
Yok. Şu anki form durumuna göre.
Yönetiminle sıkıntısı var.
Ha tabii kafaca çok rahat değil.
Yani Sergen Yalçın'da hiçbir sıkıntı yok. Sergen Yalçın'a mukavele teklif ediliyor. Mukavele uzatacaklar falan. Sergen duruyor. İşte belki bu maçtan sonra imzalar, imzasını atar, o ayrı ama şu an şimdi Mesut Özil mi İrfan mı sorduğun gibi oldu bu. <laughs> Yani Fatih Terim ben teknik direktör olarak kıyaslamam kimseyle.
Evet. İşte bu hafta yaşananlardan sonra o hani kafa rahatlığı vesaire o açıdan dedim.
Fatih Terim Türkiye'nin abi şu an Sergen Yalçın rahat. Şimdi Ümraniye'de tesiste oturuyor, belki bizi seyrediyor. Keyfi rahat.
İzliyorsa selamlar buradan.
Yani belki sizin çocuklar oturuyorlardır orada işte. Ozan, Murat, bizim ekip orada, Gürsoy hepsi oturuyor çocuklar. Seyrediyorlar ama şimdi Fatih Terim Türkiye'nin bir numaralı teknik direktörü.
Fatih Hoca da izliyordur muhtemelen.
Bu ama ben bunu şeyden söylemiyorum ki. Fotoğrafa bakıyorum söylüyorum.
Aynen.
Şampiyonluklar, şampiyonluklar, şampiyonluklar. Şimdi Sergen de inşallah Beşiktaş'ın Fatih Terim olur.
Değil mi?
Benim en büyük neydi şeyim neydi, amacım neydi? En büyük şeyim yani inşallah diyordum Şenol Güneş zamanında Sergen Yalçın Beşiktaş'ın teknik direktörü, en büyük hayalim diyordum.
Evet.
İnşallah da olur. Ama yarın eğer buranın da çok galibiyete ihtiyacı var. Buranın daha çok galibiyete ihtiyacı var.
Beraberlik üzer mi iki tarafı?
Beşiktaş'ı mutlu etmez.
Ha.
Şimdi Fatih Hoca'ya dersek ki hocam yarın berabere belki kabul eder.
Eder değil mi?
Belki. Bak demiyor.
Yani.
Ama Sergen'e dersen eder misin Sergen? Etmem diyor.
<laughs> Sonra izliyorsa cevap versin.
Eder misin? Etmem diyor.
<laughs>
Etmem diyor, gördüm. Eder misin? Etmem diyor Sergen. Onun için yani ben Sergen derim. Sergen Yalçın diye diyorlar, eleştiriyorlarmış abileri. Ben derim Sergen benim evlat, kardeş o her şey.
Tabii canım.
Söylerim ben hele Sergen Yalçın. Ben Serci de derim, her şey derim. Hani derler ya oğlun derler hani hep derler hala 30 yaşına geldi Oğulcan ama ben onu çocuk gibi görürüm.
Ya.
Sergen'le de farklıdır analarımız. Bugün paylaştım mesela Instagram'da Fatih Hoca'yla da Sergen'le de hep eski şeylerimizi Instagram'da koydum.
Aa evet, onları da hazırlayalım verelim.
Ya onun için dediğim gibi buraya dersen ki berabere imza atar mısın? Atmaz.
Aa.
Ama ora belki atabilir hoca. Yenilmeyeyim der çünkü Deplasmanı var.
Tabii.
Ondan sonra onun için ben yarın Beşiktaş'ın hak eden kazansın. Öyle ben fanatiklik yapmıyorum. Ben futbol şeyine göre konuşuyorum. Hak eden kazansın. Haksız kimse kazanmasın. Yarın burada yani Beşiktaş haksız kazandı. Bilmem ne falan, bunun eleştirisini yapmayalım. Hakem ne kazandı veya şöyle kazandı veya Galatasaray demeyelim. Hak eden kazansın. Dostça, centilmence iyi bir derbi olsun.
Peki.